Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mozaik anne keki hazırlayacağız. Oldukça pratik ve lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Karıştırma kabı içerisine üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker alarak yumurta köpürene kadar iyi bir şekilde karıştırıyorum. Mutlaka kullanacağınız malzeme oda ısısında olması gerekiyor. Daha sonra üzerine bir su bardağı yoğurt ekleyeceğim. Yoğurt yerine isterseniz süt de kullanabilirsiniz. Benim hazırlayacağım kek biraz ince olacak arkadaşlar. Çok kalın da olmayacak. Siz isterseniz miktarı arttırabilirsiniz veya daha küçük tepside kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekleyerek karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra içerisine iki buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyeceğim. Bugün iki renkli bir kek hazırlayacağız arkadaşlar. Oldukça lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kullanacağınız kuru malzemeleri mutlaka elemelisiniz. Sizler benim bu videoyu ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Kıvam alana kadar iyi bir şekilde karıştıralım. Mikser yerine tel çırpıcı da kullanabilirsiniz. Kıvamını görüyorsunuz. Kullanacağınız fırın tepsisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlayın. Daha kalın bir kek istiyorsanız daha küçük tepside kullanabilirsiniz. Göz kararı bir çay bardağı kadar sade harçtan ayırıyoruz. Kek harcının kıvamını görüyorsunuz. Buna birazdan kakao ekleyeceğiz arkadaşlar. Harcımızı tamamen yayalım. Ayırmış olduğumuz kek harcın içerisine bir yemek kaşığı dolusu kakao ekleyeceğim. Biraz karıştıktan sonra içerisine de bir bir buçuk yemek kaşığı kadar oda ısısında su. Su yerine isterseniz süt de ekleyebilirsiniz. Çok az ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Kakao ekledikten sonra kıvam biraz katılaştığı için su ekliyoruz. Tekrar bu harcı gelişigüzel sade kek harcımızın üzerine yayıyoruz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Herkesin kolay bir şekilde yapabileceği oldukça bereketli bir kek oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Kakaolu harcın tamamını bu şekilde dağıttıktan sonra bir tane çöp şiş veya kürdan yardımıyla böyle desenler yapıyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar kekimizi pişirmeye gönderiyoruz. Mozaik desenli harika bir kek oluyor. Mutlaka deneyin. Dilimleyerek servis yapıyoruz. Tadı harika, oldukça yumuşak olan bu keki mutlaka sizler denemelisiniz. Hiçbir şekilde içerisi hamur kalmıyor.
Anne keki lezzetinde oldukça pratik oluyor. Sizlere dokusunu göstermek istiyorum bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifimin sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.